Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum bu salon takımını tanıtmak istedim. Çok güzel bir salon takımı. Gören herkesin hayran kaldığı, e, pullu boncukla yapılan bir salon takımı. Yapımı da çok kolay. Bu kadar kolay olmasına rağmen çok da gösterişli. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.